Ben Yüksel Özkasap, Intergo firmasının kurucusuyum. E-ticarete olan ilgim bankacılığı bırakıp kendi kargo acentemi açmamla başladı. Kargo acentesinde insanların internetten alıp kurulumunu yapamadığı için ne kadar çok mobilyayı iade ettiğini görüyordum. Yola da dekoratif ve pratik sloganı ile çıktık. Kendi markamızı yaratabilir miyiz derken bir gün altı yaşındaki oğlum Ege bir logo çizdi ve bize Intergo ismini önerdi. Intergo'da şimdi İzmir'in Torbalı ilçesinde yirmi çalışma arkadaşım ile modüler mobilya imalatı yapıyoruz. Amacımız internet üzerinden alışveriş yapan müşterilerimize makul fiyatlarla demonte ama montajı çok kolay ürünler sunabilmek. Amazon Lojistik'in Türkiye'de faaliyet göstermeye başlaması ile hızlıca Amazon Lojistik'e katıldık. İyi ki de katılmışız. Günlük operasyonel yoğunluktan kurtulmanın parasal karşılığı yok bence. Ürünlerimizin Prime etiketi alması, ön plana çıkması ve kategorisinde en çok satanlar listesine girmesi de bizi ekstra motive ediyor. Amazon Lojistik sayesinde artık günlük operasyonel yükten kurtulup vaktimizi yeni ürün tasarlamaya ve satışa ayırabiliyoruz. Tabii gözümüzün arkada kalmaması da çok önemli. Teşekkürler Amazon Lojistik.